Demirhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Demirhan Bey, söyleşimize geçmeden önce izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtmak istiyorum. Demirhan Şerefhan kimdir? Ne kadar zamandır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ee, tabii ki e, öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Bizler teşekkür ederiz.
Ee, biz e, yaklaşık iki buçuk senedir e, Dimitris'le beraber, kendisi benim Yunanistan'da ortağım, İstanbul'da bir şirket kurduk.
Hı hı.
E, ortaklaşa e, engelli ürünleri işlerine girdik. Burada e, getirdiğimiz ürünleri e, kategorilere ayırıyoruz. E, yurt dışından yaklaşık on yedi tane firmanın Türkiye'deki tek yetkili mümessiliyiz ve baktığınızda gerçekten e, çok önemli firmalar bunlar ve hemen hemen hepsi de e, Avrupa'da e, üretim yapan firmalar. E, öncelikli konularımız e, günlük sandalyeler, aktif sandalyeler, onunla beraber engelli çocuklarımıza yönelik e, ürünlerimiz bulunmaktadır. İşte e, dışarıda gezmeye, gezintiye çıkardıklarında ailelere onları taşıyabilecekleri pusetler olsun. E, onların rahatlıkla kullanabilecekleri ölçülerine göre e, olan e, aktif sandalyeler olsun. E, daha yetişkin kişiler için e, aktif tekerlekli sandalyelerimiz, akülü gruplarımız, hasta bakım e, yataklarımız, taşıma liftlerimiz. Bu konsepte e, bir e, çalışma yapıyoruz. E, bizim uzmanlık alanlarımızdan bir tanesi de özellikle Dimitris'in, kendisi dünyada sayılı uzmanlardan bir tanesidir. Engellilerde ihtiyaç analizi nasıl yapılmalı ve doğru ürün tespiti nasıl olmalıdır? Çünkü bir sandalyeye gidip yirmi bin lira verebilirsiniz. Hiçbir sandalye kötü değildir ama sandalyenin ölçüsü yanlış alındıysa, pozisyonlandırılması yanlış yapıldıysa o sandalyeyi hiç kimse kullanamaz. Doğru.
Evet.
Dolayısıyla ondan daha kötü bir sandalye yoktur diye düşünebilirsiniz. Biz üniversitelerde, rehabilitasyon merkezlerinde, fizik tedavi merkezlerinde e, ihtiyaç analizi ve doğru ürün tespiti anlamında özellikle Dimitris tarafından seminerler veriyoruz. E, fizyoterapistlerimize eğitimler veriyoruz. Çünkü e, hem aileler hem de fizyoterapistler bu saydığım konularda maalesef çok bilgi sahibi değiller. Dolayısıyla e, çocukları da baktığımız zaman altı yedi yaşına gelmiş çocuklarımıza da baktığın zaman hepsinin omurgasında, özellikle sandalye bağımlısı çocuklarımızın hepsinin omurgasında bir eğrilik söz konusu. Biz buna skolyoz diyoruz. Omurgadaki eğriliğe skolyoz diyoruz. Çeşitli e, yapıları mevcut. C şeklinde, S şeklinde. Dolayısıyla e, biz çocuklarımızı bir yaşına itibaren ele aldığımızdan dolayı ilerideki yaşlarda skolyoz olma ihtimalini minimuma indiriyoruz. Ve ileride altı yedi yaşında çocukların ameliyat olmalarına gerek kalmıyor.
Evet.
Yurt dışına çıktığınızda dışarıda gezerken Avrupa'da, Amerika'da veya gelişmiş ülkelerde skolyozu olan çok az çocuk görürsünüz. Çünkü orada gerek fizyoterapistler gerek ürünleri satan kişiler bu konuda son derece bilgililer. E, yola çıkarken Dimitris'le beraber e, dedik ki sadece tek bir e, mümessillik almayalım. E, çünkü tek bir firmanın ürünleriyle müşterinin veya bize gelen e, kişilerin ihtiyacını karşılayamayabiliriz. Dolayısıyla öyle bir yelpaze yapalım ki gerçekten ihtiyacı olan çözümü hem ailelere hem de kullanıcılara sunabilelim. Dolayısıyla e, bu yönde hareket ettik ve gerçekten çok büyük e, yatırımlar yaptık ve on altı tane firmanın Türkiye tek yetkili mümessilliğini aldık. Bize gelen e, çocuklarımız olsun, yetişkinlerimiz olsun, engel dereceleri ne olursa olsun e, muhakkak bir çözüm üretebiliyoruz. Kasayı mesela bir firmadan kullanıyoruz. Oturma sistemini veya yaslanma sistemini farklı bir firmadan kullanıyoruz. Emniyet kemerlerini farklı bir sistem e, firmadan. Kafa dayama veya baş dayama e, gibi farklı aksesuarları farklı firmalardan kullanıp bir kombinasyon yapıyoruz. Evet. Tamamen kişiye özel bir çözüm getiriyoruz. Bizi diğer firmalardan farklı kılan bir diğer konu ise şu anda özellikle yetişkin ve çocuk gruplarında Türkiye'de en fazla modele, e, ürüne ve ürün çeşitliliğine sahip firma olmamız. Bir e, ürün alırken e, özellikle e, kişinin gündelik hayatında kullanacağı ve gündelik hayatını kolaylaştıracak tekerlekli sandalye gibi bir ürün alırken eğer aktif sandalye kullanıcısıysa kesinlikle hazır bir ürünü almaması e, veya internetten e, herhangi bir ürün almamasını biz önemli vurguluyoruz ve diyoruz ki bizden e, illa bir ürün alma e, mecburiyetiniz yok. Biz aynı zamanda danışmanlık da veriyoruz. Bu danışmanlığı da ücretsiz veriyoruz. Yeter ki doğru olan e, ürün tespit edilsin. Engellinin bedensel gelişimi açısından hangi ürün kullanılması gerekiyorsa onun doğru tespiti yapılsın.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok.